İnşaat işçileri eşit miktarda yük bulunan özdeş paletleri çalıştıkları inşaatın ikinci katına çıkarmışlardır. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. İkinci ve üçüncü işçilerin paletleri kaldırmak için uyguladıkları kuvvetler eşittir. İkinci ve üçüncüye baktığımız zaman ikisi de hareketli makara sistemi kullanmıştır. Bu durumda bir hareketli, diğerleri sabit olduğu için kuvvetten kazanç aynıdır. Dolayısıyla aynı kuvvet uygulanacaktır. B. Paleti yerden bir metre kaldırmak için ikinci işçinin çektiği ip uzunluğu birinci işçinin çektiği ip uzunluğundan fazladır. Doğrudur çünkü birinci işçi kuvvetle yük eşittir birbirlerine. Kuvvetten kazanç ya da kayıp yoktur. Yani bir metre çekiyorsa yük bir metre yükselir. Fakat ikinci işçinin kuvvet kazancı iki kattır. Yani yarım kuvvet, yani yükün yarısı kadar kuvvet uygularken yükün iki katı, yani ilk işçinin yaptığı yolun iki katı kadar yol kullanacaktır. Dolayısıyla iki metre ipi çekerse bir metre yük yükselecektir. Çünkü kuvvetten kazanç olduğu kadar yoldan da kayıp vardır. üç. Üçüncü işçinin kullandığı sistemin ikinci işçinin kullandığı sistemden tek farkı uygulanan kuvvetin yönünü değiştirmesidir. Bu durumda C seçeneği de doğrudur. Çünkü ikinci işçi kuvvetin yönünü değiştirmiştir. Çünkü yük yukarı çıkarken kuvvet aşağı çekilmiştir. Fakat diğer taraftan üçüncü işçi kuvveti yukarı çekerken yük de yukarı çıkmıştır. Dolayısıyla ikinci işçi ile üçüncü işçinin tek farkı yön değiştirmedir. D. Üç işçinin yaptıkları işler kıyaslandığında üçüncü işçinin yaptığı iş en fazladır. Basit makinalarda işten kazanç asla sağlanmaz. Böylece cevabımız D seçeneğidir. Buna göre Mehmet Bey'in kurduğu sistemden sağladığı kuvvet kazancı aşağıdaki palanga sistemlerinden hangisiyle eşittir? Bu durumda kuvvet kazancını hesaplamamız lazım. Ee, kalasın, kütüğün bağlı olduğu ipler birer hareketli makara sistemine bağlıymış gibi düşünülecek olursa yukarıya bakan kuvvetlerin toplamı kalasın, yani kütüğün kuvvetine eş, kütüğün ağırlığına eşit olacaktır. Bu durumda dört tane kuvvet kütüğü çekiyor demektir. Çünkü yukarıya bakanlar dört tane ip. Bu durumda kuvvet kazancı dört kattır. Kuvvet kazancının dört kat olduğu seçeneğe bakacağımız zaman A seçeneğinde yukarıya bakan ip sayısı üç olduğuna göre üç kat. B seçeneğinde ipi kestiğimizde yukarıya bakan ip sayısı dört olduğuna göre dört kattır. Dolayısıyla aradığımız seçenek aslında B seçeneğidir. C seçeneğinde ise hareketli makara yoktur. Hepsi sabittir. D seçeneğinde dört tane ip yukarıya ama son ip de yukarıya. Dolayısıyla beş kattır. Olmaz. Böylece cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıda makaralardan oluşturulmuş sistem şekildeki gibi dengededir. Buna göre P bir, P iki, P üç yükler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bu durumda P yüklerine göre iplerin gerilmelerini hesap etmemiz lazım. İki tane ip P biri çektiğine göre iplerdeki biri P bir bölü ikidir gerilmeler. Bu durumda P ikiyi çeken iplerden bir tanesi P bir bölü iki, diğeri de P bir bölü ikidir. Çünkü aynı ipteki gerilmeler eşittir. Bu durumda P bir eşittir P iki olacaktır. Çünkü iki tane P bir bölü iki P bir eder. P bir eşittir P iki olacaktır. Diğer taraftan dört tane P bir bölü iki P, P üçü çekmektedir. Bu durumda iki tane P bir P üçe eşittir. Böylece P üç en büyüktür. P bir ile P iki eşittir. Bundan dolayı cevabımız A seçeneğidir. Aynı dağın yamacına tırmanmakta olan eşit kilodaki üç dağcının kullandığı makara sistemleri aşağıda verilmiştir. Dağcılar iplere farklı kuvvet uygulayabildiklerine göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Bu durumda hareketli makara sayısı ya da e, yukarıya bakan ip sayısı fazla olanın kuvveti küçük olacaktır. Çünkü o oranda kuvvet kazancı olacaktır. A. En fazla kuvvet uygulayan üçüncü dağcıdır. Doğrudur çünkü ipi doğrudan kendisini çekerek kuvvet uyguluyor. Dolayısıyla F kuvveti, yani uyguladığı kuvvet kendisine yani yüke eşittir. Fakat diğer taraftan iki ip, ikinci dağcı iki ipi kendisine bağladığı için iki ip kendisini çekerken o zaman her bir ip kuvveti P bölü ikidir. Üçüncü ise P bölü üçtür. Bu durumda en fazla kuvveti üçüncü dağcı uygulamıştır. B. İpler eşit uzunlukta çekildiklerinde en az yol alan birinci dağcıdır. Doğrudur çünkü kuvvet kazancı en fazla olan yol kaybı da en fazla olacaktır. Bu durumda her biri üçer metre çekerse birinci dağcı bir metre çekmiş olacağından üçüncü dağcı üç metre kendini çekmiş olacak. İkinci dağcı ise bir buçuk metre. Bu yüzden B seçeneği doğru, doğrudur. C. Birinci dağcının iş kazancı ikinci dağcıdan fazladır. Hiçbir basit makina işten kazanç sağlamayacağı için cevabımız C seçeneğidir.